Merhabalar, Nefis Tarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere borcamda görünüşü, şekli ve lezzetiyle herkesi kendine hayran bırakan patatesli pamuk poğaça tarifi vermek istiyorum. İnanın harika bir lezzet, yumuşacık, yapılışı da oldukça pratik, mutlaka denemeniz gereken bir tarif. İçerisine maden suyu kullandım arkadaşlar. Bilenler muhakkak vardır aranızda. Maden suyu ile yapılan hamur işleri böyle ekstra bir pamuk gibi oluyor. Şimdi ilk önce iç harcımı hazırlamakla başlayacağım. Patatesler daha hızlı haşlanması için böyle doğradım. Üzerine su ve tuz koyup haşlanmaya bırakıyorum. Çok daha pratik oluyor. Böyle kabuklarını soyma derdi kalmıyor. Patateslerim haşlandı. Şimdi yemeklik bir adet soğanı doğradım. Sıvı yağ ile kavuruyorum biraz. Daha sonra bir tatlı kaşığı salça ilave ettim. Tabi istemeyenler salça ilave etmez. Salçamı da kavurduktan sonra patateslerimi ilave edip ezerek kavuracağım. Ama böyle iyice püre haline getirmeyeceğim. Böyle hafif patates taneleri kalsın istiyorum. Ve baharat olarak ben tuz ve karabiber ekledim arkadaşlar. İsterseniz kuru nane de ekleyebilirsiniz. O da çok yakışıyor. Böyle patateslerimi eze eze kavuruyorum ve bir kenara soğumaya alıyorum. Zaten ben hamurumu yapıp mayalanıncaya kadar iç harcım da soğumuş olacak. Ama tabii ki iç harcı tamamıyla zevkinize, hayal gücünüze kalmış bir şey. Çikolatalı da olur, peynirli, kıymalı, ıspanaklı, nasıl isterseniz. Her şekilde çok güzel olacağına garanti verebilirim. Şimdi geçiyoruz hamurumuzu yapmaya. Bir adet yumurtam var. Sarısını üzerine ayırdım. Bir çay bardağı ılık sütüm var. 2 tatlı kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Bir paket kuru mayam var. Ve şimdi bir çay bardağı maden suyu ekliyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağ. Onun üzerine bir paket kuru maya. Eğer yaş maya kullanacaksanız yarım paket kullanın. Daha sonra yumurta akımı ilave ettim ve bir tatlı kaşığı tuz ilave edeceğim daha sonradan. Ve aldığı kadar un. Un miktarı yaklaşık yarım kilo kadar arkadaşlar. Ama ölçüye takılmayın. Oldukça yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur olması gerekiyor.
Unu birden dökmeyin. Hamuru toparlanmakta zorlanırsınız. Dediğim gibi oldukça yumuşak bir hamur olmalı. Gördüğünüz gibi hamurum toplandı. Bu şekilde hafif ele yapışan bir kıvamı var. Bu aşamada bir yemek kaşığı kadar böyle dolu yumuşak tereyağı ekliyoruz hamurumuza. Yumuşak olması önemli arkadaşlar ve kesinlikle eritilmiş veya soğuk kullanmayın. Tekrar yoğuracağım hamurumu, bu tereyağı yedireceğim hamuruma. Bu hamurumuza ekstra bir yumuşaklık ve süper bir lezzet katacak arkadaşlar. Tereyağını da hamurumuza yedirdikten sonra hamurum hazır. Mayalanmaya bırakabilirim. Şimdi yakından sizlere hamurun kıvamını, dokusunu göstermek istiyorum. Gerçekten yumuşacık, böyle gayet de lastik, esnek bir hamur oldu. Gerçekten bu tarif mükemmel. Şimdi mayalanmaya bırakıyorum. Yaklaşık yarım saatte mayalandı benim hamurum. Çok hafif bir havasını alıyorum. Gerçekten hamur mükemmel. Böyle mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyorum hamurumdan. Daha sonra yapması daha kolay olacak. O yüzden bütün hamurumu beze haline getirdim. Daha sonra böyle hafif unladığım tezgahta merdane ile normal büyüklükte açıyorum. Çok fazla ince olmayacak arkadaşlar. Hamurumuz çok elastik, çok esnek arkadaşlar. Bu şekilde açtım gördüğünüz gibi. Daha sonra hamurumu ortadan ikiye kesiyorum. Bir uç kısmına iç harcımdan yerleştiriyorum. Ve yarısına kadar gelecek şekilde böyle kendi etrafında rulo yapıyorum. Görüntüsü gerçekten harika oluyor bu poğaçanın. Yarısına gelince böyle çizikler atıyorum. Ama ta uç kısmına kadar değil. Ve sarmaya devam ediyorum. Attığımız çizikler sayesinde güzel bir desen çıkmış oluyor ortaya. Bu şekilde yağlı kağıt serdiğim borcamıma diziyorum. Ve bütün bezelerimi aynı şekilde hazır ediyorum arkadaşlar.
Bütün yaptıklarımı da böyle borcamıma yan yana diziyorum. Bütün bezelerimi hazır ettim. Sonuncuyu da yerleştirdim. Gördüğünüz gibi verdiğim ölçülerle tam bir borcam çıkıyor. Son bir bezem kalmıştı. Onu da ortasına yerleştirmek için yaptım. Hafif böyle çiçek şekli vermek istedim. Onu da nasıl yaptığımı sizlere göstermek istedim. Tamamıyla fikir amaçlı. Dilerseniz bütün poğaçaları aynı bu göstereceğim şekilde de yapabilirsiniz. Yuvarladıktan sonra kenarlarından çizik attım ve kendi etrafında böyle uçları birleştiriyorum. Güzel bir çiçek görünümü elde ettik. Bunu da dikkatli bir şekilde hamurumun poğaçaların ortasına yerleştiriyorum. Ayırmış olduğum yumurta sarısı vardı. Onu çok az sütle ıslatıp sulandırıp dikkatli bir şekilde poğaçalarımın üzerine süreceğim ve 10 dakika tepsi mayası yaptıracağım. Bu arada fırınımı da açıyorum, 180 dereceye ısınmış olacak. Isıtmış olduğum fırına poğaçalarımı verebilirim artık. Altı ve üstü güzelce kızarıncaya kadar fırında tutuyorum. Çok güzel bir şekilde kızardı. Fırından çıkınca hemen üzerini sıcakken temiz bir bez kapatıyorum. Bu sayede yumuşacık pamuk gibi olacak. Yaklaşık 15 dakika bu şekilde beklettim. Yumuşacık pamuk gibi oldular. Şimdi borcamdan normal tahtaya aktaracağım. Çünkü borcamda bırakırsam altı nemlenir. Hamurumuz terleme yapar yani. Islak ıslak olur alt kısmı. O yüzden daha sıcakken kalıptan çıkartın. Yağlı kağıt sermemizin avantajı da bu yönde zaten. Gördüğünüz gibi pamuk gibi. Sizlere bir tanesini bölüp göstermek istiyorum kıvamını, dokusunu. Hala sıcak ama yine de göstermek istedim sizlere.
Bu mükemmel tarifi sizler de kesinlikle deneyin. Ve isterseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına linkini ekleyeceğim. Tıklayıp oradan da takibe alabilirsiniz beni. Eğer tariflerimi denerseniz oradan bana resimleri atabilirsiniz. Büyük bir zevkle bakarım. Şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.